Bugün Batshuayi iki golle taraftarlardan büyük destek aldı.
Michy scored two goals and you have got support of fans.
Batshuayi ile iletişiminizi soracağım. Neler konuştunuz?
What did you speak about with Michy and do you support him staying here?
Bir de kalmasından yana bir arzunuz var mı?
Yes, I spoke with Michy and with all the player. Since I'm here, try to speak with the player, to learn the player, to try to understand what's happened so far, why the club, the player didn't perform like they have to perform normally. And when you find the solution in the discussion with the player, you feel some freedom inside them. And I think that it's maybe one on the reason, but at the end of the day, the quality of the player will make the difference on the pitch. My job is just to make sure that the player is able to put his performance, that I prepare the team as good as I can, with the always try to have the great game plan, to give that organization, that structure, and inside this structure we need the quality of the player to make the difference.
Konuştum tabii ki, kendisiyle de konuştum. Hepsiyle konuştum. Geldiğimden beri tüm futbolcu arkadaşlarımla konuşup onları anlamaya, onlarla ilgili farklı şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Neden olması gereken, göstermemiz gereken performansı daha öncesinde gösteremediğimizle alakalı onlarla sürekli iletişim halindeyim. Belki biraz özgürlük ya da biraz serbestlik duygusunu onların içinde oluşturduktan sonra bazı şeyler daha farklı oluyordur diyebilirim. Ama benim işim gereği yapmam gereken şey futbolculara en iyi performansını sağlayabilmelerini, göstermelerini sağlamak, onlardan en iyi performansı almak, en doğru oyun planını onlara aktarmak ve bunların onları en doğru şekilde yaptığından emin olmaktır.
Sercan Dikme, A-Spor. Hoca gelecek sezonun planlamasını şimdiden profesyonellerle yapıyordur. Bu planlamanın içerisinde Sörloth ismi var mı?
I'm sure that you are making the next season plans.
Hiç konuştu mu hoca?
Did you speak about Alexander Sorloth, the striker?
Ya da konuşmadıysa da Sörloth'a nasıl bakar?
Even if you didn't speak about his name, what would you think about Sorloth, the striker?
I don't want to comment any name tonight. I think it's not the situation to speak about any players. The only thing I can tell you is that we work very closely with Jae-yong, the sporting director, to prepare the next season as well. So we have the two paths at the minute to finish the season very strong, as high as we can, to win as much as we can games, and at the same time, for sure, to prepare the next season. So behind the scene, it's clear that we have a plan, but I don't want to comment any name.
Şu anda isim vermeyi doğru bulmuyorum. İsim vermek istemiyorum ben şu an çünkü bu noktada değiliz. Tabii ki sportif direktörümüz Ceyhun Bey'le çok yakın şekilde çalışıyoruz. Yakın temas ediyoruz. Önümüzdeki seneyle alakalı planları kendi aramızda tabii ki konuşuyoruz, çiziyoruz. Şu anki hedefimiz bu sezonu olabildiğince en iyi ve en güçlü şekilde bitirebilmek, en tepede, en zirvede bitirebilmek. Şu an hazırlandığımız şey tam olarak bu. Tabii ki önümüzdeki seneyle alakalı planlarımız var ama yorum yapmak istemiyorum.
Son soru Kartal Yiğit.
Ajansspor Kartal Yiğit. Hocaya şunu sormak istiyorum. Türkiye'de çok uygulanmayan bir sistemle başladı. Yani üçlü savunmayla.
System which is not three back three.
Bir risk aldığını düşünüyorum ama geride kalan iki maça baktığımızda hakikaten çok başarılı bir performans var.
Do you think that you are taking a risk, also thinking about our last two matches? It was successful.
Bu riski aldığını düşünüyor mu? Bir de kısa, Beşiktaş taraftarı genelde yeni gelen hocalara ilk baştan böyle çok sevgisini göstermez.
Do you think that you are taking a risk? Actually, in the beginning, they don't show
Ama Valerien Ismael'e hakikaten inanılmaz sevgi gösterileri vardı.
they really show you love.
Bunun için neler diyecek?
What would you comment about this?
What is the first question about the system?
You play with three, back three. Is this a risk? Do you think you are taking a risk?
I play with this system over 3 years now, over 150 games, different level, Champions League, Europa League, Championship against Premier League club. So I have the system under control. I know the strength. For my philosophy, I know that this way to play with this formation provide offensive strength and defensive strength. And it's all about after the quality of the player to pick, to find the right player to animate this formation. For the fans, I think that I can only say thank you for the warm welcome since I'm here from the first day. I appreciate everything that they made. The only thing I can say, I give everything what I can do. I want to have success. I'm a winner, and I want to win games with Beşiktaş. This is the only possibility for me to give back what they give to me. But I know football is a result sport, and when you win, you cement the energy, and you give the people the joy. And if you don't have result, then it will be much, much more difficult. So, inshallah, we can win a lot of games.
Bu sistemle ben neredeyse 3 yıl kadar 150 maçın üstünde oynadım. Avrupa Ligi'nde olsun, İngiltere Championship Ligi'nde, farklı seviyelerde, farklı liglerde bu formasyonda çok fazla maça çıktım. Bu sistemi biliyorum, bu dizilişi biliyorum. Bu dizilişin, bu sistemin hücumsal, ofansif ve defansif anlamdaki detaylarına hakimim. Doğru oyuncularla bu sistemi harmanlayıp doğru sonucu almaya çalışıyorum ben de. Yapmayı istediğim şey bu. Diğer sorunuza gelince taraftara diyebileceğim tek şey onlara teşekkür edebilirim. Sıcak karşılamalarından dolayı onlara müteşekkirim gerçekten. Onlara diyebileceğim, sözünü verebileceğim gerçekten her şeyi yapacağım. Onlara verebileceğim her şeyi vereceğimdir. Ben kazanmak istiyorum. Kazanmak için buradayım. Onlara verebileceğim tek şey çok çalışmak. Futbol biliyorum ki bir sonuç oyunudur. İşler iyi gittiği zaman enerjinin nasıl olduğunu hepimiz görüyoruz, hepimiz biliyoruz. Aldığımız zevk de aynı şekilde. İşler olumsuz olduğu zaman da maalesef tam tersi oluyor ama inşallah olduğunca çok fazla maç kazanacağız burada.
Basın toplantımız sona ermiştir. Hem hocamıza hem sizlere teşekkür ederiz.
Teşekkürler.